Magazin gündeminden düşmeyen başarılı sanatçı Hülya Avşar çalışanlarına bonkör davranıyor. Usta sanatçı yaptığı her iş sonrası muhasebecisinden asistanına, basın danışmanından şoförüne kadar tüm ekibe göz hakkı adı altında prim veriyor. Avşar'ın çalışanlarına sunduğu imkanlar dikkat çekti. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Ünlü sanatçı Hülya Avşar patron olarak ekibini koruyup kolluyor. Ünlü sanatçı sigortasız eleman çalıştırmıyor. Hastalanan personeli en iyi hastanelerde muayene ettiriyor. Yaptığı iş sözleşmelerine ekibim en az sekiz saat uyumalı, hafta sonu izin yapmalı gibi özel maddeler koyduruyor. Sabahtan Merve Yurtyapan'ın haberine göre herkesin derdiyle tek tek ilgilenen Avşar'ın yaptığı her iş sonrası ekibine göz hakkı adı altında prim verdiği ortaya çıktı. elli dokuz yaşındaki sanatçı çalışanlarına maaşlarını, maaşlarının ölçüsünde ekstra ödeme yapıyor. Öte yandan Hülya Avşar yeni şarkısı Anlatma için kamera karşısına geçmişti. Sporunu aksatmayan ve haftanın belirli günlerinde yürüyüş yapan Hülya Avşar hiç tanımadığı yazılımcı olduğu öğrenilen Murat Atan'ı yolda bir anda durdurdu. Kendisini tanıtan Hülya Avşar klibimde oynar mısınız diyerek teklifte bulunmuştu. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.